Cips getirdim sana. Hindistan cevizi cipsi. Sen bunu seviyorsun.
Bir tane bana da ver. Vermeyecek misin?
Hayır babası.
Bana ver. Bana vermeyecek misin? Ama biz çok iyi anlaşıyorduk. Beni çok seviyordun hani.
Yemek konusunda kimseyle paylaşmıyor, üzgünüm. <laughs> Cipsi.
Şöyle çok büyük bir kutu geldi bize. Meğersem Seda'nın Eva'ya doğum günü hediyesiymiş.
Benim değil. Arkadaşımın hediyesi.
Tamam. Eva kutunun başında bekliyor.
Açalım mı?
Kaldırma, kaldırma kızım.
Tamam, ben kaldırırım.
Ağır.
Kimin doğum günü ya? Senin mi doğum günü? Kime hediye almış bunu sana? Mustafa dayın mı almış? Ha, teşekkür ettin mi Mustafa dayına?
Baba.
Baba almadı.
Babi.
Babiş mi aldı? Bak buradan. Ne bu?
Seda şurayı bastır, ben çekeceğim şimdi. Bu ne? Ne çıktı içinden? Bunun özelliği neydi? Açıklasana bir.
Hastalanan bebek diye geçiyor. Ağlıyor, ilaç veriyorsun, iyileştiriyorsun, ateşi çıkıyor. Aslında doktorculuk seti gibi. Eva da en çok sevdiği şey bebek ve doktor oyunu olduğu için böyle bir şey aldı arkadaşımdan. Evet dili. Evet al bakalım. Bak saçları da var. Saçları da çok çirkin. <laughs>
Pilini taktım bebeğim. Bak ağlıyor şimdi bebek. Ne olmuş öyle? Ateşi çıkmış. Ateşi çıkmış. Gel. Gel ilaç verelim. Bebek kıpkırmızı oldu.
Ah, ah ateşine bak kulağından.
Ateşi çıkmış.
Çok sıcak. Bunu açalım. Bu da mı pilli acaba? İlaç içir bebeğe. Ah.
Aa, ilaç içiyor hakikaten. Eva Zeki.
Bu sürekli ağlayacak mı böyle? <laughs>
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Pili taktım. Ağlamaya başladı.
Ne? Dur. Nasıl susacak?
İnşallah susuyordur bir ara. Ya çocuğa ilaç milaç bir şey verin ya.
Ateşi nasıl düşüreceğiz oğlum?
<laughs> Sıcak.
<laughs>
Şu an ateşi var galiba bak.
Ateşi var Eva, görüyor musun?
Bak burada ışık yanıyor.
Ne yapacağız?
Ya yine sus. <laughs> Çocuk benim sinirlerim bozulmaya başladı.
<laughs> Eva susana kadar içsin bırak. Eva dur.
Eva alma Allah'ını seversen. <laughs>
Eva! <laughs> Eva'yı oynatıyor.
Şu oynamıyoruz ki, sussun istiyoruz. Bebek ağlamasına gram sabrımız kalmamış. Bak ateşi çıkmış, yanakları kıpkırmızı, iyileşsin.
Ne zaman biter?
Oh, iğne de yaptı Eva.
Kalbini de dinle bakayım.
Kalbini dinle, tak bunu kulağına. Annesi bırak. Ne yapacağız?
Sus. <laughs> Sus ağzına.
Aa.
Uyuyor, horluyor.
Ama bu çocuğun hala ateşi var. Yanakları kırmızı.
Ya uyandırdın çocuğu ya.
Ay nasıl iyileşecek bu Nisan?
Başka kutudan başka bir şey çıkmadı mı ya?
Bu kadar çıktı.
Yok mu fitil mitil bir şey iteleyelim?
Acaba iğneyi belirli bir yere mi yapıyoruz?
Bu ne? Poposunda sivri bir şey var. Şurası ne?
Aa, olabilir mi böyle bir şey?
Aa, iğne yeri var. Aynen. <laughs> Tamam, oldu herhalde.
Üzgünüm ama yani.
Aa, ateşi düştü.
Artık iyi. İğne yapılmaz. Lan biz de diyoruz niye sus? <laughs>
Evet balım, şimdi ne yapıyoruz? Bize anlatıyorsun.
Eva'nın doğum gününe gelen küçük çocuklar için hediye hazırlayacağız.
Seda düşünmüş ki şimdi Eva'ya orada böyle bir sürü hediye mediye bir şeyler gelecek. Diğer küçük çocuklar da kıskanmasın diye her gelen çocuğa girişte armağan etmek için minik paketler hazırlayacak. İçerisine boyama kitabı, fındık ceviz, <laughs> o tür şeyler koyacaksın.
Ha, boyama. Evet. <laughs> Bu şekilde yani öyle çok çok büyük bir şey değil ama gördükleri zaman kırılmasınlar, üzülmesinler istiyorum. Çünkü ben böyle hatırlıyorum. Çocukluğumda birinin doğum gününe falan gittiğim zaman böyle gördüğüm zaman hep içte böyle bir burukluk olur ya hani. Çocuksun sonuçta ve bir kişiye çok özel davranılıyor ama sen orada böyle şey çok normalsin ve hiçbir şey yapılmıyor falan ya sana.
Hı hı.
Ne bileyim kırılsın istemiyorum yani hiçbir çocuk. Öyle bir hissiyata yaşamasın. Hepsinin sanki böyle mutlu olması gerekiyormuş gibi hissettim o yüzden.
Ya ne kadar tatlısın ya.
Çok mu duygusal oldum?
Ne kadar tatlı, ne kadar ince düşünmüşsün ya bebeğim.
<laughs> Sen hiç yaşamadın mı böyle bir şey ya?
Hatırlamıyorum ya. Çok doğum gününe gitmedim herhalde.
Niye?
Bilmem. Annem götürmüyordur muhtemelen. Niye gitmeyeceğim?
Bana da yapmıyorlardı genel olarak. Benim bütün arkadaşlarım yapıyordu ediyordu mesela.
Ha, benim de.
Ondan sonra şey olmuyordu yani.
Benim de olmadı öyle.
Ha.
Yani işte öyle annemin günü yapılıyordu falan filan yani.
Evet orada bir pasta.
Balım bunlar ne? <laughs>
Abartmış mıyım biraz? Ama birer tane vereceğiz öyle düşün.
Tamam da zaten hepi topu 7 tane çocuk var.
Adana'dakilere de götürürüm diye düşünüyorum.
Tamam, doğum gününden sonra sen Adana'ya gideceksin Eva ile birlikte.
Hı, evet.
Orada da kutlayacaksınız.
Evet.
Oradaki çocukları da vereceksin.
Evet.
Okey, tamam, anladım şimdi. Haydi başlayalım.
Şöyle fazladan amigurumi oyuncaklarımız var bizim, tamam mı? Bir tane küçük işletmeden ablamızdan almıştım. O da böyle sağ olsun fazla fazla göndermiş. Oysa ki ben çok çok az bir ücret ödedim yani. Kendisine buradan teşekkür ederim. Hepsi el yapımı, çok güzeller.
Çok güzeller ya.
Yani ben Eva'ya tam hepsini ayırmak istemedim çünkü oynamayacak, yazık. En azından hiç de oynanmadı. Geldi gibi ben paketledim. Gelen çocuklara veririz diye düşündüm. Ondan sonra şunları yine bir küçük işletmeden aldım. Bunları yine bir küçük işletmeden aldım. Şu paketlere gerçekten bayıldım. Bunu eğer böyle bir etkinlik vesaire yapacaksanız bu stickerları falan her şeyi kendileri ayarlıyor. Bunu da yazalım. Şuraya belirteceğim hepsini.
Böyle boyama kalemlerimiz var. Bunları bir şekilde zarflara pay edeceğiz artık.
Çünkü şey resim kağıdı da aldık. Orada sıkılırlarsa böyle boyarlar falan diye.
Gördüğünüz gibi kızımın doğum günü partisinde sıkılmak yasak.
Zorla eğleneceksiniz.
<laughs> Şunları göster.
Göstereyim.
Seda şöyle kartlar hazırlamış.
Ödüm koptu.
Ne oldu öyle, kapı kendiliğinden mi açıldı?
Ödüm koptu.
Sarı bacak ya. Seda şöyle kartlar hazırlamış. Eva 2 yaşında diye. Bir de şöyle minik kartpostal gibi şeyler var. Davetliler bunların arkasına bir şeyler yazacaklar galiba.
Yıllar sonra okusun diye. Güzel bir şey.
Şimdi biz bunu çocuklar hayal kırıklığına uğramasın diye yapıyoruz ya.
Evet.
Ya bundan sonra gittikleri her doğum gününde de aynı şeyi beklerlerse? Daha fazla hayal kırıklığına uğrarlarsa.
Ama şöyle düşün. Hep Eva'nın doğum gününe gelmek isteyecekler.
Doğru.
<laughs>
Devam.
Heybetli bir aslan gibiyim şu an.
Bu kürk kimin?
Burcu'nun.
Burcu'nun mu? <laughs>
O da benim kürkümü giyecek şimdi.
Şöyle bir boydan göreyim seni.
İçim o kadar sadeyken ceketimle şov yapıyorum şu an yani.
Ama işte bence güzel oldu, tam oldu.
Hı?
Güzel oldun.
<laughs> Teşekkür ederim. Herkes hazır mı?
Allah'ım ya. İzin versene çocuğum ya.
Annesini kıskanıyor.
Şuna da bir ayakkabı giydirin ya. Zaten takımı çok güzel.
Eva o elindeki çanta ne?
Ha? Çantanla mı geliyorsun?
Ya çok tatlı. Evacığım
Ne oldu? Gene mi çıktı ayakkabın? Tamam, ben giydiririm onu.
Baba.
Ben giydiririm. Tutun, tutun bana. Evet, tam oldu.
Giy bakalım baba.
Hadi giy bakalım ondan. Al çantanı da.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. <laughs>
Kimin doğum günüymüş bugün? Eh kim? Ben de. Göster kendini. Senin doğum günün bugün. Nisan kemer takmadın mı Eva'ya?
Taktım canım, burada kemer.
Ha, tamam görme.
Bak şurasında.
Ha. Evacığım, bugün senin doğum gününü kutlayacağız arkadaşlarınla. Mutlu musun? Çok mu mutlusun? Çok güzel oldun biliyor musun? Elbisen çok yakıştı sana. Seni çok seviyoruz. Sen de bizi seviyor musun? <laughs> Çok baba da seviyor seni. Anne de çok seviyor seni. Mert de çok seviyor seni. Asya da seviyor. Herkes çok seviyor seni. Sen de kendini çok seviyorsun. En çok sen kendini sev zaten. Böyle devam. Kocaman seviyorsun kendini. Eva, kocaman bir kız olduğun zaman, büyüdüğün zaman seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayacaksın. Biz seni çok fazla seviyoruz. Evet. Sen bizim hayat ışığımızsın. Mutluluk kaynağımızsın. Babanın da. En gidiyoruz, hatta gidiyoruz. Ekin de geliyor biliyor musun Eva? Ya. Ekin istemiyor musun?
<laughs> Başladık yine.
Yüzü düştü.
Başladık yine. <laughs>
<laughs> Yüzü düştü kızımın ya.
Valla Eva, Taha'yı da getirmek için elimizden geleni yaptık ama ne yazık ki uyuşmadı programımız.
Evet.
Gelemiyormuş.
Efendim güzelim. İstemiyor musun onların gelmesini?
Taha gelmesin mi? Yes be. Yes. Yes. Oley. <laughs> Taha gelmesin mi aşkım? Gelmesin. Oh, bir daha da gel.
Hayır gelmedi, gelmeyecek diye üzüldün mü sen Taha? Ha? Üzülmüş Taha gelmeyecek diye.
Bir dakika. Yanlış mı anlamışım?
Evet. Bak sessizleştim orada. Ay.
Taha, demek Taha gelmeyerek kızımı üzdü ha. Bu sefer gerçekten Mert'i göndereceğim. <laughs>
Üzülme aşkım. Üzülme bebeğim. Ne oldu bir? Ne oldu bir? Aa. Ama bak Tuba ablan geliyor. Bilge ablan geldi, Burcu ablan geldi. Hepsi bir Taha etmiyor mu şimdi? Ha?
Merhaba.
Nasılsın Ceyhan, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
İyi, elin kolun dolu.
Ekin.
Montları istiyorsan alalım.
Hoş geldin. Ne haber?
Eke şu an şok, beni annesi zannediyor. Arkadan yüzümü göstermeden aldı çocuk. Öp bakalım. Gözünden öptü. Hadi bir kere daha öp. Bir tane daha öp hadi.
Bir tane daha var. Oo.
Bir de buradan öp.
Ay yerim seni. Çok güzelsin.
Hadi Tuba'yı dök bir kere.
Ay doğum günü şerefine.
Bugün iyi gününde.
Başardık, bugün başardık.
Bir kere daha yakalım.
Herkes bu sefer söylesin arkadaşlar.
İyi ki doğdun Eva. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bu sefer tükürdü.
Bebeğim daha parti bitmedi. Pasta yiyeceğiz ya. Bak bunları bırakalım. <laughs> Evet, bunları unutmuşsun değil mi?
Taha orada olduğunu biliyorum. Çık lan. Uzatma bu işi. Oğlum büyü yaptıracak. Atma lan. Süpürge sesi mi lan o? Kaçıyor. Al sana abrakadabra.